Festivalin ardından, Eylül'de Gel Festival'in ardından kalabalıkça bir grup AK Parti'ye doğru yürümeye başlamıştı. Boğa'da polis müdahale etti ve Bahariye'ye doğru bir kaçışma oldu. Çevik kuvvet polisleri de oraya doğru girdiler ve takibe başladılar. Biz de diğer pek çok gazeteciyle birlikte çevik kuvvet polislerini takip ediyorduk bir anlamda. Git gel oldu orada biraz, bir kaçma kovalama hali oldu. Daha sonra bu Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nin hemen çapraz karşısında bir büfe var. O büfedeki 4-5 gence gözaltı yapmaya başladı polis. Onlar müşteri miydi yoksa oraya sığınan gençler miydi? Onun bizim o anda bilme şansımız yok ama büfeye girdiler, etrafını kapattılar ve çocukları çıkarttılar. Biz de onu takip ediyorduk pek çok başka gazeteciyle birlikte ki bu görüntülerde var zaten en başta. Hatta dışarı çıkarttılar, oturttular, kimlik kontrolü falan yapıyorlar.
Vagus TV'nin görüntülerinde de var. Yani orada bir gözaltı işlemi var. Sen de elinde böyle cep telefonu olayları çekiyorsun.
Tabii ben izliyorum çünkü ondan birkaç dakika sonra zaten canlı olarak telefonla gece bültenine bağlanacaktım. Yani bitmiş haberleri toparlamak üzere. Ufak tefek de görüntüler alıyorduk bir yandan. Diğer arkadaşlar da alıyorlardı. Orada bir amir geldi, o duyuluyor zaten. Uzaklaştırmaya çalıştı bizi. Gazeteci arkadaşları buradan alalım diye talimat verdi diğerlerine. O ana kadar da hani ufak tefek itiş kakışlar oluyordu ama hani pek bir sıkıntı yaratan bir durum olmuyordu. Çünkü günlük o çalışma temposu içerisinde olan polisle gazetecilerin o ilişkisi ama amir o talimatı verdiği andan itibaren tabii bu sefer itmeye başladılar. Hatta o yeşillikler gözüküyor dikkat edersen. Düştüm ben orada. Yani öyle bir itti ki orada, evet o arkamdaymış.
Orada bir beton saksı var galiba.
Onun üzerine düştüm. Tekrar kalktım, toparlandım. Çek elini, çek elini diyorum. Elini çek. Yani dokunamazsın, itemezsin. Herkes kendi işini yapıyor. Yani biz gazeteciyiz, siz polissiniz. Tabii biz bu tavrı aldıkça onlar daha agresifleştiler. Çünkü şuna alışmışlar. Onlar bize talimat verecekler. Gazeteciler de buna uyacak. Tabii yok, orada sen işini yapmakta ısrar edince bir noktadan sonra alın bunu, alın bunu demeye başladılar.
Yani şimdi hep aslında aynı noktaya geliyoruz. Sosyal medyada dün de bunu gördüm ben. Dedin ya, polisler bize çekilin gidin diyorlar. Millet de gitmeye alışmış. Ben itiraz ettim. Bunu şöyle yorumluyorlar. Ya Gökhan Biçici işte artistlik yapıyor polise. Polise karşı çıkıyor, bir şey söylüyor, el kol hareketi yapıyor. Ondan dolayı alıyorlar. Müstahak demeye getiriyorlar.
Yani bu algı yerleştirmeye çabalıyorlar. Bir de meslektaşlarımız arasında da şöyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Hani ben şunu demekten beis görmüyorum. Gazetecileri Pavlov'un köpeklerine çevirmeye çalışıyorlar. Yani biz orada kamu adına bir iş yapıyoruz. O nasıl kendini kamu adına iş yapan bir kurum olarak hakları konusunda bir iddiası varsa, ben şunu yapmaya hakkım var. Bizler gazeteciler olarak halkın haber alma hakkının çok temel bir bileşeniyiz ve orada görevimizi yapıyoruz. Orada gözaltı yaparken o çekimi ben yaparım. Benim nerede duracağımı oradaki polis amiri karar veremez.
90'lı yılların bir muhabir kuşağı vardı. İşte mesela Ahmet Şık onların sembol isimlerinden bir tanesidir. Toplumsal olaylarda Yani polise hiçbir zaman pabuç bırakmazlardı ve gayet de sert cevaplar verirlerdi. Durmaları gerekeni dururlardı. Şimdiki muhabirlere bakıyorum, tamam abi deyip fotoğraf makinesini indiriyorlar. Polis sertleşti de acaba meslektaşlarımız mı korkuyor yoksa bizde bir mesleki gerileme durumu mu var?
Her ikisi de var. 90 kuşağı gazetecileri tabii ki bütün o dönem politik atmosferinde yetişmiş gazetecilerdi. Yani gazetecilerin sokaklarda öldürüldüğü, işkence gördüğü, kaybedildiği bir dönemin gazeteci kuşağı elbette daha tırnak içinde militan olabiliyor. Kendi mesleğine sahip çıkma anlamında. Gezi'den itibaren gazetecilere yönelik yeniden sistematik bir baskı var. Sokakları bizlere dar etmeye çalışıyorlar. Çünkü bizler sokaklarda olmazsak halk haber alamayacak ve bu görüntüler hiçbir şekilde yayınlanmayacak. Şimdi buna direnenler aslında gazetecilik yapmakta ısrar edenler. Orada bu anlamda bir negatif anlamda bir militanlık yok. Biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. Pek çok gazeteci arkadaşımız nasıl haber merkezlerinde sansür uygulaya uygulaya yüzlerce gazeteciyi daha baştan otosansüre alıştırdılarsa, bizi de sokakta normalde 1 metre mesafeden çeken bir gazetecinin bir takım kaygılarla, haklı da olabilir kendi kişisel duruşu açısından, 5 metre geriden çekmeye, 10 metre geriden çekmeye, çok kritik noktalara girmemeye başlıyorlar ve bunu bir refleks haline getiriyorlar. Yani burada sarı basın kartı meselesi belki gelmek gerekecek bir süre sonra.
Evet, çok önemli bir nokta.
Yani sarı basın kartına sahip olmayan gazeteci gazeteci değildir. Ve göstericiye ne yaparsam ona onu yapma hakkını kendime görürüm. Yani göstericilere bunu yapma hakkı var mı? Yok tabii. Ama onu kazanılmış hak olarak görüyor. Gazetecilere doğru da bu hakkı genişletmeye çalışıyorlar. Bizim burada bir hat çizmemiz lazım. Yani 90'lar kuşağı nasıl bir hat çizdi ve bunun daha fazla ilerlemelerine izin vermediyse, yani şu cümlelerin daha fazla bizim ağzımızdan çıkması lazım böyle anlarda. Ya o meslektaşımızı bırakacaksınız ya da bizi de alacaksınız. Anahtar cümle budur. Kısa vadede şöyle bir talebimizin olması gerektiğini ben en azından düşünüyorum. Bu çünkü sarı basın kartı meselesi bu tip meselelerde müdahale hakkı veren bir bahane haline getiriliyor polis tarafından. Hadi şunu anlarım, başbakanlığa girmek istersem ben, başbakan ziyaretini takip etmek isteyen gazeteciysem, kanalım beni bununla görevlendiriyorsa orada bir takım kriterler koyabilirsin. Bu dünyanın her tarafında iyi kötü böyledir. Ama sokakta herhangi bir yerde kimin gazeteci olup kimin gazeteci olmadığına karar verme hakkı ve yetkisini bu zaten vermez. Biz sokaklarda gazeteciler olarak görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Kamu adına yaptığımız işi yapmaya devam edeceğiz. Halkın haber alma özgürlüğünün sınırsız bir şekilde kullanılabilmesi açısından kendimizin üzerine düşen görevleri yapmaya devam edeceğiz. Biz görevimizi biliyoruz, sorumluluklarımızı biliyoruz, sınırlarımızı biliyoruz, haddimizi biliyoruz. İstanbul Emniyeti de, Emniyet Genel Müdürlüğü de, İçişleri Bakanlığı da, bu ülkenin başbakanı da, başbakanlığı da sınırlarını bilecek, görevlerini bilecek, sorumluluklarını bilecek, haddini bilecek. Gazetecilere, tek tek gazeteciler şahsında bir camia olarak, bir meslek olarak saygı duymasını bilecekler, bunu öğrenecekler.